Merhaba arkadaşlar, ben Gitarcı Çocuk bir iki üç. Bugünkü bölümümüzde sizlerle penaları inceleyeceğiz sırasıyla. İsterseniz kalınlardan başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz bu. Bu pena ucu kalın, her yeri kalın bir pena. iki milimetre kalınlığında standart boyda bir pena. Ee, açıkçası bunu tavsiye etmiyorum. Dokusu hoş. Ee, bunun tek avantajı arkadaşlar, ağzınıza alıp çiğneyebiliyorsunuz. Ben sürekli bunu ağzıma alırım. Ve hani ısırırım bunu nedensiz bir şekilde. Çünkü zevk veriyor arkadaşlar. Onun dışında gitar çalmak için ideal değil. Tavsiye etmiyorum. Köşeye atıyoruz bunu arkadaşlar. Ee, diğer kalın penamız arkadaşlar. Bu da iki milimetre boyunda. Ancak bunun farkı gördüğünüz üzere farklı bir malzemeden yapılmış olması. Ve ucu biraz daha sivri arkadaşlar. Tam odaklanmıyor kamera ama gördüğünüz kadarıyla kullanılabilir bir pena arkadaşlar. Kalın pena seviyorsanız tavsiye ederim. Gayet de güzel bir pena. Bu penada öncekinin aynısı, sadece bir buçuk milimetre. E, malzemesi gördüğünüz üzere şeffaf oluyor bunların. E, tavsiye edeceğim pena arkadaşlar. Sevdiğiniz boyu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu da standart boyda bir pena. E, diğerleri aynı boyda ancak kalınlığı daha ince. Size tavsiyem e, kullanılabilir bir pena ancak e, yeni başlayacaksanız daha ince bir pena tercih etmeniz. Geldik en çok tavsiye edeceğim penaya. Standart boyda, eğer küçük pena sevmiyorsanız, standart boyda pena seviyorsanız e, kağıt kadar ince olması sizin için avantaj sağlayacaktır. Çünkü tellerin arasında daha az takılacağının işaretidir bu. O yüzden yeni yeni başlayan gitarcıysanız, gitarı yeni başladıysanız e, bir gitar dükkanına gidin ve şöyle deyin arkadaşlar. Bana en ince penanızı verin ve size vereceklerdir. Gördüğünüz üzere bu sıfır kırk, daha inceleri var. Ne kadar ince o kadar iyi. Pena kullanmaya alışmak istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir penadır. Küçük boy penalara gelirsek benim en sevdiğim çeşit. Elim küçük değil, elim bayağı büyük aslında. Ancak e, yani kullanmayı sevme, sevdiğinize göre, yani boyuna göre hangisini seviyorsanız, küç-, eliniz küçükse veya küçük pena kullanmayı seviyorsanız bu penalara bir göz gezdirelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ucu biraz daha yumuşak bunun. E, teller arasında geçişi daha kolay ama se-, verdiği ses çok hoşuma gitmiyor bu, bu tarz uca sahip penalar. Yumuşak uçlu, e, boyu küçük. En sevmediğim küçük penalardan birisi. Boyu da bir buçuk olması gerekiyor. Yani kalın bir pena. Ama tavsiye etmiyorum. Geçiyoruz arkadaşlar. Bunun boyu da bir olması gerekiyor. bir milimetre kalınlığında. Ee, sanırım önceki de bir. Aynen önceki de bir arkadaşlar. Ancak materyali farklı. Ee, geçiyorum. Konuyu dağıtmayalım. Bunun ucu biraz daha sivri ve malzemesi biraz daha e, pürüzsüz. Size tavsiye edebileceğim bir pena. Küçük bir pena. E, kullanılabilir bir pena. Ama yeni başladıysanız biraz kalın gelebilir. O yüzden sizlere daha incesini tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, bu ince bir pena. E, küçük bir pena aynı zamanda. Şu anki favori penam. E, sarıyor yani. Daha diyecek başka bir laf yok. E, Hem ince, tellerin arasına takılmıyor hem de ucu biraz daha e, sivri ama çok da değil. O yüzden güzel bir ses veriyor yani. Hoş, hoşdur yani, hoşdur. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. on üzerinden dokuz e, sarıyor. Yani yeni başlayacaksanız şu ikisinden birisi. İkisi, birisi standart boyda, birisi daha küçük boyda. Standart boyda pena seviyorsanız kesinlikle ince olmasına dikkat edin arkadaşlar. Genel olarak, genel yani şu etrafında yuvarlak yapıyorum. Genel olarak arkadaşlar e, ince bir pena tavsiye etmem e, daha doğru olacaktır yeni başlıyorsanız. Çünkü tellerin arasında daha az takılacaktır. E, ne kadar yumuşaksa ucu o kadar daha az takılacaktır aynı zamanda tellere. Bu biraz daha sivri ancak e, ikisi de uygun bir pena arkadaşlar yeni başlayanlar için. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like and subscribe e, arkadaşlar. E, o yüzden yani hayat.